Merhabalar. Bugün de e, size daha önce e, yapmış olduğum meyve sepetindeki şu kullanmış kullandığım sapın ne şekilde yapıldığını bazı e, takipçiler anlayamamış. Onun için ben bu e, videoyu yeniden çekeceğim. Bunun için sadece hani bunu yapılış şeklini göstereceğim için arkadaşlar e, rastgele bir kağıt e, bantlayacağım ve katlayacağım. Onun dışında siz çantanızın veya meyve sepetinizin e, de kullandığınız kağıdın ebadına göre sapınızı ayarlarsınız. Şu anda benim kullanacağım ölçü arkadaşlar sekiz santime on yedi buçuk santim. Şurası on yedi buçuk on yedi buçuk santim arkadaşlar. Siz istediğiniz boyda kullanabilirsiniz. Bunu ben önce bir bantlama şeklini göstereyim. Şöyle açtım arkadaşlar bantımı. Bir tane örnek yapıyorum, fazla değil. Bunu şu şekilde koyuyorum şeffaf koli bandına ve bunu katlayacağım şimdi. Bunun içindeki hava kabarcıklarını almak için şu şekilde sıyırarak hava kabarcıklarını yok ediyorum. Katlamam şöyle arkadaşlar. Önce bu kağıdı ikiye katlıyorum. Daha sonra katladığım kağıdı açıyorum. Yarıyı tekrar ikiye katlıyorum. Şu vaziyette döndürüyorum. Diğer yarıyı da ikiye katlıyorum. Sonra bu iki katladığım kenarları böyle ağız ağza getirdikten sonra tekrar bunu şu şekilde ikiye katlıyorum boylamasına. Şu arayı kırıyorum buruşma olmasın diye kağıtta. Açıyorum. Şu yarıyı tekrar ortaya gelecek şekilde katlıyorum. Diğer yarıyı da aynı şekilde şöyle ortaya gelecek şekilde katlayıp bu katladığım iki yanı şu şekilde birleştiriyorum. Kağıt katlama şeklim bu arkadaşlar. Önce şöyle kağıtları birbirine geçiriyorum. Şöyle kağıtları geçirdim arkadaşlar. Bakın.
Bu şekilde şunun aynısını yapacağım. Sonra bakın şöyle bir L yaptım. Sonra yine şu şekilde sokarak bir ikinci kağıt daha geçiriyorum. Arkadaşlar şu vaziyette. Hı. Şimdi bakın arkadaşlar, bunu taktım ya. Şunu şöyle açıyorum şu arayı. Şurayı kırıyorum. Kırdım ve katladım. Bakın şöyle oldu. Şimdi arkadaşlar bir kağıt daha takıyorum. Bir kağıt daha takıyorum. Döndürüyorum. Bir tane daha takıyorum. Evet. Şimdi yine arayı açıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle aşağıya doğru kırıp şunu şu vaziyette birleştiriyorum. Bakın. Şimdi bunu böyle takıyorum. Şu vaziyette. Şurayı katlayacağım. Şöyle kapatacağım ama burayı kapatmadan önce şuraya bir tane daha kağıt takmam gerekiyor. Şu kağıdı da taktım. Arkadaşlar şu şekilde. Şimdi şuraya arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç. Bakın bir, iki, üç. Şimdi şunu kıracağım. Açıyorum katı. Kırdım. Kapattım ve bitti. Bakın. Şimdi bir tane daha takıyorum. Burada arkadaşlar iki taraflı kıracağız. Hem bu taraftan hem bu taraftan. Şunu da takıyorum. Şöyle vaziyette. Şimdi şurayı da kırmam gerekiyor. Ne yapıyorum? Arayı açıyorum katı. Şöyle kırıyorum ve birleştiriyorum. Şöyle. Bir tane daha takıyorum.
Şöyle kırdım ve kapattım. Şunu da çektim. Açıyorum arayı. Kırdım ve ağız ağza getirdim. Evet. Açıyorum. Kapatıyorum. Vaziyette. Arkadaşlar şimdi şu baştaki üçgen, şu üç taneyi ve şu aradaki düz kısımları e, istediğiniz boyuta gelecek gelene kadar uzatabilirsiniz. Bence bu benim için yeterli. Artık ben bunu kapatıp e, şunun şurayı yapmak istiyorum. Şöyle arkadaşlar. Açıyorum. Kırıyorum ve kapatıyorum. Şimdi artık şu şunları yapmaya başlıyorum. Şunu buraya takıyorum. Bunu da buraya takıyorum. Şimdi arkadaşlar şu kalacak. Şunu kıracağım. Şunu kıracağım. Bunu kırma, kırmadan önce şuraya benim bir tane daha bu kağıttan takmam gerekiyor. Çünkü üçgenim artık kalacak.
Şimdi bakın, şu burada kalıyor. Şu kısmı açıyorum, kırıyorum ve kapatıyorum. Gördünüz mü? Şimdi bir tane daha takıyorum. Şuraya. Şöyle. Şuraya bir tane daha taktım. Bakın arkadaşlar. Bir daha takıyorum. Şöyle. Şunu da takıyorum. Böyle ve son artık arkadaşlar açıyorum arayı. Bunu böyle kırıyorum. Şöyle açtım. Bunu kırdım. Kapattım. Bakın. Ve artık şunun işi bittiği için bunu çıkartıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi şu kenarlarını kapatmamız gerekiyor. Bunu kapatmak için de ne yapıyorum? Şunu şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Şu baş kısımlarını kapatacağım. Şunu taktım. Şuradan çıkmasına izin vermiyoruz. Şuradan. Şöyle bir döndüm. Bir daha döndüm. Ve bunun kenarını kestim. Şu kısmı. Ve bunu arkadaşlar şuraya sokuyorum. Şu araya yerleştiriyoruz. Şöyle yerleştiriyoruz. Şu şekilde yerleşti arkadaşlar. Bakın. Tamam mı? Şimdi bu tarafı da aynı şekilde kapatacağım. Kestiğimin diğer yarısını aldım. Onu da şöyle ortadan e, geçirdim. Şuradan çıkmasına izin vermiyorum. Bunu da yine aynen deminkini yaptığım gibi döndürüyorum. Bir döndüm. Bir daha döndüm. Ve bunu da şu boyu uzun kalıyor çünkü. Şöyle kenarlarından birazcık uçurduktan sonra arkadaşlar onu da şuraya sokuyorum. Şöyle yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar. E, çanta sapımın yapımı burada sona erdi. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız e, sevinirim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.